Bugün sizlere bu üçgen şal modelini anlatacağım. Çok kolay bir model. Zincir ve trabzanlardan oluşuyor. Hep birbirini tekrar eden bir örnek. Aynı şeyleri tekrar ederekten ilk sırada 1, 2, 3, 4, 5 diye artarak devam ediyor. Çok kolay. 3-4 günde örebilirsiniz bir şalı. İplik de fazla yemeyecek. Şöyle göstereyim tığımı. 2 numara tığ kullanıyorum. İpliğim de şöyle 100 grama 550 metre olan iplerden, ince iplerden. Renk numaramı da göstereyim isteyenlere. Daha yakından gösterirsem. Böyle çok kolay, çabuk da örülüyor. 3 yumakta ip gidecek. Şimdi örmeye başlayalım. Şalımızı örmeye başlıyorum. Şöyle ipimi tuttum, iki ipimi şöyle parmağımla şöyle bir zincir çektim. Bunu sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Doladım. 1, 2, 3. Sondan üçüncüye batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Doladım. Sondan ikinciye batacağım. Yine ikili bir trabzan yaptım. Doladım. En sonuncu zincirimin içine batıyorum. Bir ikili trabzan daha yaptım. Yani zincirle birlikte 1, 2, 3, 4 tane trabzanımız olmuş oluyor. Bunu dönüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Doladım. Sondan üçüncüye batıyorum. Yine 1, 2, 3. Bir trabzanımı yaptım. Doladım. İkinciye batıyorum. Bir trabzan daha yaptım. Doladım. Sonuncuya da batıyorum. Yine 2, 4 tane trabzanımız olmuş oldu. Şu baştaki yaptığımız zincir olan trabzanımızın arasına batıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bunun içine trabzanlarımızı yapacağız. Zincirle birlikte 2, 3 ve dördüncüyü de en sondaki araya batıp kapattım. 2, 4 tane oldu. Bu bir tane gitgide böyle artıyor. Bu birinciydi. Bu 2 oldu. Şimdi üçlü yapacağız. Dönüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Doladım. Şuradan saydığımızda gözüküyor. 1, 2, 3. batıyorum.
Birinci trabzanım, ikinciye batıyorum. İkinci trabzanım, sonuncuya batıyorum ve üçüncü zincirle 4 oldu. Bunu tekrar öbür çektiğimiz zincirin arasına batıp sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3 tane zincir yaptım. 1 trabzan, 2 trabzan ve en tepeye batıyorum. 4 tane olmuş oldu. Şu sonuncu araya batıyorum. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 1, 2, 3 oldu. Zincirle birlikte bunu da en son tepeye batıyorum ve kapatıyorum. Dörtlü olmuş oldu. Görüldüğü gibi birli, ikili oldu. 1, 2, üçlü oldu. Şimdi dörtlüye başlayacağız. Yine aynı sistem, tekrar tekrar böyle yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6 tane zincirimi çekmiş oldum. Döndüm. 1, 2, 3. içine batıyorum. Yine sık iğnelerimi yapıyorum. Zincirle birlikte 3 oldu ve sonuncu dördüncüyü de yapıyorum. Tekrardan şu araya batacağım. Şu dörtlünün en sonuncusunun arasına batıp sık iğneyi de kapatacağım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Burayı dolduruyorum. 2, 2, 4. Bu sonuncu dördüncü en tepeye batalım ki ne arada boşluk oluşmasın. Şu araya tepeye batalım. Buralar dolgun dursun. Şu araya geçip sık iğne ile kapatacağım. 1, 2, 3 tane zincir doladım. İkinci, üçüncü trabzanım doladım. En son araya batıyorum. Dördüncü trabzanım. En sondaki araya da batacağım. Sık iğne ile kapatacağım. 1, 2, 3 tane zincirim doladım. Zincirin arasına batıyorum. İkinci, üçüncü, dördüncüyü en tepeye batacağım. 4. Böyle gitgide artıyor. Birinci, ikinci, üçüncü, 1, 2, 3, dörtlü oldu. Şimdi beşinciye başlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3. araya batacağım. İkinci, Üçüncü ve dördüncü. Hemen araya geçip batıyorum zincirin arasına, sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir doladım. 2, 3, en tepeye batıyorum. 4 oldu. Diğer araya geçiyorum. Dördüncünün arasına batıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3. Biraz bol bol örersek puf puf duracaktır. Bol bol örmeye gayret gösterelim. Çok sıkı olursa sert olacak. 3. Çok kolay. İp de fazla yemiyor. Çabuk da ürüyor. Hani 2-3 günde bir şalı örebilirsiniz. Hem örmesi kolay, hem ip az maliyetli. Zaman da çok harcamayacaksınız. Çok şık da oluyor. 3. Aynı tepeye batıyorum. Model de çok çok kolay. Araya batalım. Burayı da son kez göstereyim. 1, 2, 3 zincir çektim. Zincirle dahil 2, 3 ve en tepeye batıp bu sıramı da bitirmiş oluyorum. 6 zincir çekeceğim. 2, 3, 4, 5, 6. Dönüp aynı işlemi tekrar yapacağım. Modelimiz böyle çok şık ve güzel, kolay bir model. Gördüğünüz gibi sıralar belli zaten. Birli, ikili, üçlü, dörtlü, beşli. 1, 2, 3, 4, 5 oldu. Böyle 6, 7, 8, 9, 10 diye istediğimiz büyüklüğe gelene kadar devam edeceğiz.